Meslekleri öğreniyoruz. Merhaba sevgili çocuklar. Bugün birbirinden farklı meslekleri keşfedeceğiz. Hem meslekleri tanıyacak hem de mesleklerin ne iş yaptığını öğreneceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Doktor. Doktorlar hastalandığımızda yardımcı olan kişilerdir. Doktorlar bizlerin sağlıklı ve mutlu bir şekilde yaşamamıza yardımcı olurlar. Polis. Polisler kötü insanları durdurur ve insanları korur. Güvenliği sağlarlar. İtfaiyeci. İtfaiyeciler yangınları söndürür ve insanları kurtarır. Canımızı ve mallarımızı korurlar. Aşçı. Aşçılar lezzetli yemekler yapar ve insanları doyurur. Restoranlarda çalışırlar. Pilot. Pilotlar uçakları uçurur ve yolcuları güvenli bir şekilde taşır. Gökyüzünde yolculuk yapmaya yardımcı olurlar. Diş hekimi. Diş hekimleri insanların dişlerini kontrol eder ve tedavi eder. Sağlıklı dişlere sahip olmalarına yardımcı olurlar. Öğretmen. Öğretmenler okulda ders verir ve öğrencilere yardım ederler. Öğrencilerin öğrenmelerine destek olurlar. Veteriner. Veterinerler hayvanları tedavi eder ve onların sağlıklı kalmasına yardımcı olur. Hayvan dostlarımızın sağlığıyla ilgilenirler. Hostes. Hostesler uçak veya tren gibi taşıtlarda yolculara hizmet verirler. Yolcuların rahat etmelerine yardımcı olurlar. İnşaat mühendisi. İnşaat mühendisleri binaların ve köprülerin yapımını yönetirler. İnşaat işleriyle ilgilenirler. Hemşire. Hemşireler hastaların sağlığı ile ilgilenir ve doktorlara yardımcı olurlar. Hastaların ihtiyaçlarını karşılarlar. Pilot. Pilotlar uçakları uçurur ve yolcuları güvenli bir şekilde taşır. Gökyüzünde yolculuk yapmaya yardımcı olurlar. Kaptan. Kaptanlar gemileri sürerek insanları denizlerde taşırlar. Güvenli bir seyahat sağlarlar. Terzi. Terziler kumaşları keser ve dikerler. Yeni kıyafetler yaparlar. İnsanların giyim ihtiyaçlarına yardımcı olurlar. Harika! Bugün birçok farklı mesleği öğrendik çocuklar. Bundan sonra hangi meslekleri öğreneceğimizi merak ediyor musunuz? Meslekleri birlikte keşfetmeye devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.